Ve şimdi geldik 3S serimize. Şimdi 3S en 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 kanser oyun. Her zaman söylüyorum. En zor ve en kanser oyunlardan biridir. 1S ve 3S. 1S'te zorluğun sebebi tryhard ve biraz 50'nin kazanılmasıyla alakalı yani. Topa giriyorsunuz mesela. Top kimin tarafına sekerse kazanma ihtimali onun çok daha yüksek olabiliyor. Free'den çok goller oluyor oyun içinde. 3S'te de sağlam bir takım oyunu gerektiği için çıkmaları gerekiyor. Çıkmadılar. Biraz dikkatli oynayacağız şimdi hataya karşı. O da vuracaktır. Böyle vuralım. İki kişi çıktılar, güzel. Ama bayağı sert vurmuşlar. Şimdi pozisyona bakarsak şurada bir kere double commit yapmışlar. Açık ve net. Şu golü yememizin tek sebebi iki kişinin aynı anda topu atlaması. Şöyle yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz. Bizimki de çıkıyor. Oo, çok kötü vurduk. Biraz daha iyi vurabilirdim ona. Güzel pas çıkarttı aslında ama arkadaki adamımız birazcık yavaş kaldı sanırım. Pas vereceği yeri iyi okudum o pozisyonda. Vay be. Bizim adamlar double commit yaparlar. Karşı adamların çataldan çıkarttığı toplara bakın. <laughs> Benim en çok uyuz olduğum şey bu işte. No, İnşallah atlarsın ona. Çünkü beni geçmişti o.
Yapıştır ona sert. Şu double commit olayını artık kesmeleri lazım. Yani ikili çıkma olayını. Çünkü çok ikili atlıyorlar ve yani artık şunu da bir salın ya. İki oldu, nereden top çıkıyor? <laughs> Dikkat ediyor musunuz? 4 tane şut çektim. 2 tanesini gerçekten çizgiden aldılar. Şaka gibi yani. Bir de çok da ters toplar, hani öyle kolay çıkacak toplar da değil. Hani adamlar saçma topları yiyorlar. Böyle dümdüz bodozlama gelen bir topu yiyor. Böyle çok tersine giden zor bir topu tutabiliyorlar. Vuramadık. Sert gelir mi? Gelmedi. Ama şunu diğer çocuk gelirken ben bizim adam zannettim. Vurma ihtimaline karşı mecbur böyleyiz. Güzel. Burada drift atmam çok zor. Ters kalırdım. Şimdi şuradan direkt sert kesmem gerekiyor. Bizimkiler de. Güzel kontrol. Fena değil. Bu da güzel aslında ama bekleseydim yüksek ihtimal çıkar gol atardım ama gerçekten o pası beklemedim bizim çocuktan. Şöyle bizim adama doğru pas çıkar mı dedim. Dur lan, boost'u da ben aldığım için keşke bana salsaydın orada. Hani boost'u aldım madem devam et deyip bırakabilirdi. Adamı bozalım. Yapacak hiçbir şey yok. Pozisyon çok iyi çünkü. İşte top mislemeler giriyorsa biz yandık. What? Bizimki şimdi deli dana gibi boost arıyor. Çok belli. Üstüme vurursa güzel olabilirdi. İyi, çok ince dokunsaydım şuna. Yakındı. Ona riske girmek istemedim.
Adamımız orada bende dedi. Şunu direkt bankleyeceğim ileri doğru. Riske girmemek adına. Da vurabilir. Ve harbiden de vurdu. Yakındı. O buz tam ben geçtikten sonra mı çıkacaktı yani gerçekten ya? Hop. Ups. Yani bir an dedim ki gerçekten yedik mi acaba? Yemişiz. <laughs> Bir de çok arkaya ters vurdu. Yani çocuğun da çok üstünden geçti. Bir şey diyemeyiz. Yapacak bir şey yok. Şanslı pozisyonda adamlar için. Güzel de oynadılar. Ve gerçekten bazı çıkarttığı toplar adamlar için çok çok şanslıydı yani, öyle söyleyeyim. Aşırı aşırı şanslı oynadılar. Şanslı dediğim kaledeki yani hani hiç çıkmayacak toplara gerçekten efsane müdahalelerde bulundular. Ki özellikle bu elo'da yani insan şaşırıyor. Yine bir pire girenler var böyle. Ya bu pire girenlerin çoğu ya liginin ya çok altında ya liginin çok üstünde adamlar. Hani karşınıza gelirse bilin ki içlerinden bir tanesi normalin üzeri çıkar yani. Güzel. Piliğini attı oradan. Güzel zorladık. Kalan topta da bizimki iyi takip etti. İkinci adamları çabuk geldi bu sefer. Şu ikinci adamlar önemli bu arada. Hani biri boost'a gidip birinin mutlaka top takibi yapması gerekiyor. Biraz kötü oldu bu. Umarım yemez.
Evet, bu atlayış çok ilginç bir atlayıştı. <laughs> Bir şey denedim orada ama yapamadım. Bir daha da denemeyeyim. Biraz daha boostum olsaydı hızlı bir şekilde çıkabilirdim ona ama çok arkada kaldım. Yapıştır ona. Biraz daha düz vursak goldü o. Vallahi lap diye adamın kucağına oturdu yani top. Şuradan çok enteresan pinçlendi ve yani şu adama dedi ki yani resmen gel kardeşim. Kucağıma otur yani top. Öyle bir top gitti adama. Bak iki adam orada. Ya bugün benim toplarımı ne çıkartıyorlar böyle ya. <laughs> Bende gerçekten bir şey var sanırım. Hani bak çok ince, çok zor toplar vuruyoruz. Bak adamın çıkarttığı topa bak. Bir önceki maçta da vardı aynı bunun gibi iki tane. Ama bizim adamlar arkasından lap dümdüz vuruyor. Lak diye giriyor içeri. Anlam veremiyorum. Bu seferki nasıl olduysa girdi. Demek ki bodozlama vurmak gerekiyor. Çok ince vurmayacaksın.
Riskli bir pozisyon, ona girmeyeceğim bilerek. Şunu da kesebilir miyim dedim. Adam da aynı benim düşündüğüm gibi yaptı. O da riskli gördü mesela, çıkmadı. Sanırım yedik ona, yapacak bir şey yok. Allah'ım gözlerim kanadı. Bu nasıl vuruşlar böyle? Şu arkadaşın da boost'unu alalım. Direkt sola vuruyorum. Hem vakit kazanmak için. Arkadan gelen bir adamın olması lazımdı ona ama. Hayırlısı be gülüm. Yapıştır. Güzel. Ben de şöyle bir tur yapayım. Şu an çok riskli. Süre de azaldı. Bir atakla gol yiyebiliriz. <laughs> Yetişemeyiz. Çok hızlı. Şu an hala yiyebiliriz. Yemedik. Güzel. Güzel bir maç oldu. Biz gene elimizden geleni yapmışız. Gene güzel işler yapmışız. Ama hala Diamond 2'deyiz tabii, ayrı mesele. Bunun sebebi de bir enteresan adamlar geliyor, bir ortalama düzgün adamlar geliyor. Ve bunları da haliyle şu anlık yapacak bir şey yok. Ligler çok karışık çünkü. Hani iyiler çok iyi dediğim gibi kötüler çok kötü geliyor.
O yüzden bazı maçlarda böyle sıkıntılar çekebiliyoruz. Ama yavaş yavaş. Zaten aslında yani ne yalan söyleyeyim. Hani hızlı bir şekilde direkt şampiyon serisine çıkmaktansa Diamond serisinde de böyle kötü gelen adamlar, iyi gelen adamlarla biraz daha harmanlayıp böyle hani şimdi bronzdan mesela bronzu göremedik. Altın serisinde de duramadık. Plat serisinden başladık. Plat'ta zaten direkt duramayıp hemen Diamond'a çıkmış olduk. Şimdi Diamond serisini biraz daha anlatmak istiyorum. Diamond'da çünkü çok hani beni takip eden veya izleyenlerin çoğu Diamond serisinde aslında. Hani Plat 3 veya Diamond 1 serisine çok yakın. Ya da şampiyon serisine çıkmak isteyen çok arkadaşım var. O yüzden Diamond Ligi'ni hani birkaç maç daha böyle uzatmak daha güzel oluyor. Ha, bunu isteyerek yapmıyorum tabii ki ama adamlar geliyor yani yapacak da bir şey yok. Bol bol da böyle atmak en azından size de biraz daha bilgilendirici oluyordur diye düşünüyorum. Umarım oluyordur yani. Bakalım önümüzdeki maçlarda neler neler yapacağız, neler neler göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyelim.